Sesin götüm götüm uzatsın. Lavuk.
Palmiye altında beslenmiyor ananastan. Yaradanın istediği fazla yarat azdan. Yetinmedim asla, ne olmuş yaramaz. Sektörün içindeyim, panzehir aktif. Ovaladı sürtünü çıktı birden Alaaddin. Tehlikeli derede yapıyor rafting. 50 kere dedim ne bakıyorsun artist.
Yok
Çabuk cebindekini öne Drakula bir vursan da etmez o vefa.
Sigma nasıl?
Milenyum rapçi Rönesans.
Şimdi önce şu yukarıdaki Stranger'ı yapalım.
Hoş geldin mahalleme.
Ama bizim kaç tane kalmıştı?
Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl döndük?
8.
Burası bizim
12, 10, tamam yarın bir tane.
Köşeyi nasıl döndük?
Kamerayı bize doğru çevir. Sorunumuz
Sorun sen değil cebindekilerle.
Uzi peşine düşer. Yolun yanındaki tipi bozuk seri katillerle.
Aga bu araba uçup duruyor. Ne oldu bu arabaya?
Beylerle. Kovalandım semttekilerle. Yağıyordu üzerime mahalleden lanet. Cehenneme davetliyiz. All eyes on me. Çok sabrettik. Haberini gelmeden aldık biz.
Peki chat. Şimdi hazır mısınız? Bir göreve gidiyoruz. Çok önemli, çok değerli bir görev. Bir dedektif bizden yardım istemiş. Gidip bakalım bakalım derdi neymiş. O da ona çarpmazsın bu arada ya. Buradan direkt karşıya atladık mı atladık. Atlamasa mıydık? Harbiden atlamasaydık daha hızlı gelirmişiz. Expert boş yapma. Burada bir senaryo katıyoruz. Dedektif. Bana koyayım dedektif seni. Ya sana diyor ki buralarda diyor bir mafya hesaplaşması döndü. Gang gang diyor. Buralarda diyor beni s**mişler diyor işin aslı. Ama diyor s**tikleri adamı bulamıyoruz diyor. Nasıl yapıyorsun diyor. Ben de dedim ki kardeşim sen rahat ol. Sherlock Kent burada dedim. Bak bak. Bak. Şu an cesedi kokluyorum. Bak. Bak. Kokular bu taraftan geliyor. Bak bir dakika. Hesaplaşma burada olmuş olsa şuradan atsalar cesedi bu istikametten bakacağız.
Nefesimiz de yetiyor. Gayet iyiyiz. Evet. Tek nefeste bulamadık. İlginçteki. Burası neresi? Şöyle tamam. Bir daha dalıyoruz. Evet. Bakıyoruz. Evet. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Nerede bu lavuk? Nerede lan bu? Köpeğe sıkmış caniler. Oğlum abi nerede bu? Evet işte burada. Koklaya koklaya buldum. Tek nefeste. Kolaydı. Ezvin. Ezvin. Ay şimdi o kıyafet nasıldır böyle? Koşarsın fıçık fıçık ses gelir. Ayakkabıda böyle fıçık fıçık diye ses çıkar. Ya orada ona çarpmayı nasıl becerdim acaba ben? Şimdi.
Çok daha zor değil, hemen hallederiz.
Aynen öyle. Hemen hallederiz.
Sen nerede olursak rahat ederiz.
Şimdi diğer Stranger'ların görevini yapalım.
Dostlarımın aldığı sadece risk.
Suratınız beton, aklımdakilerle dolu geto. Gözlerimi kamaştırır rafındaki retro mü? 212'deki Bengo. Yakamızda keş yok ama ihtiyacım olan eş dost. Kapındaki Rolls Royce çalınabilir bu gece, aklım havada birkaç doz ya.
Aa.
Sahip olduklarım ne kadar?
İyi düşmedik.
Depoda saklıyorum bunları.
İyiyiz.
Hatırlamak istiyorum bütün bunları. Öyle sallama suyu ayaklarım, sayıyorum teker teker attığım adımları.
Peki lan.
Turluyorum bir yokuş, durduramaz ki bizi.
Uf uf uçuyoruz.
Bir damla kan, bu sefer ellerim çok temiz.
Soran herkes bize köşeleri Peki sor bize sor, kaç kere öldü.
Aa!
Soran herkes bize köşeleri Peki sor bize sor, kaç kere
Neyse çarpmayacağım şimdi. Böyle bile bile göstere göstere olunca olmuyor.
Burası bizim çöplük. Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl döndü? Hoş geldin mahalleme.
Benim şeyi çözmem lazım.
Birçoğu merak eder. Köşeyi nasıl
Ev kiralama mevzusunu çözmem lazım. Kiralanacak evimiz var bakın. Boş boş yatıyor.
Gerçekten umurumuzda mı konuşursak olur piyasanız ters düz. Ya ters düz henüz yok benim kıçıma göre taht. O yüzden olabilirsin istediğin gibi kral. İlgi alanında olsaydı şu anda
Yayında droplanma vesaire yok değil mi?
Hırsımı andıran kırmızı
Bir Aventador. Göz bebeklerimi kavuruyor şu fuego. Ah şeri gece güneşlerimiz istekli veriyorum bütün yıldızlara yeni duelo. Bize nemo problemo. Çekmece bizimle San Diego. 4'te 2 deniz, 4'te 2 kara beton. Ya ghetto şartlarını kabul et ya da usulca bizim caddemizden defol. Bütün takım yüzden bizim DNA'mızda bu lanet gol.
Ya İlk hangi görevi yapsak onu bilemedim.
Dina çok zor. Bir kart oynamak istediğim ama vuramıyorsan eğer ki defol. Kumarın içindesin, welcome to my ghetto.
Evet.
Biziz bu yakada trap Lord. Maalesef tenim dışında beni ben yapan bütün etkenlerim make raw.
Bu boş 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 duruyor. Evin bana bir katkısı faydası yok ya. En azından kirayı verelim ki geliyor olsun. Ki kira fiyatları nasıl acaba? 9 garajda ev, en kötü ihtimalle kendi inşu parasını çıkarsın yeter bana. Tamam bırak. Bana kirala. Oğlum sen kendi evinin inşurunu ödemeyi unutuyorsun. Kira gününü de unutuyorsun. Bozuşuruz s*** belanı. İş başka, arkadaşlık başka. Adam bedava iki tane evi gitti ya. Aa. Dur şu görevle yapalım da ondan sonra. Askeriye mi girsek dedim de. Şimdi gez yakalanırız falan bir de. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Ben unutmadım. Kim unuttu? Daha böyle iyi mi? Böyle iyi mi? Ben de Mete abiye para vereceğim diye Mete abiyi arıyorum kapı kapı. Nerede arıyorsun lan?
Yaratılmış gibi sanki bütün
Lan Mete abini hiç tanıyamamışsın Burak. Abi para vereceğim de ben seni bulurum.
bile yeri yerinden.
Hiç <laughs> hiç şüphen olmasın, tamam?
Maalesef bu çukurdan kurtulmanın yolu para. Değişir sebepler
Hayır hayır, UB değil, UB değil, saçmalama.
sebepler ve sonuçlar.
Ne UB'si ya? Peki aracın bir türlü düz gitmemesi. Ama araç düz gitmiyor, ben değil. Çünkü her şeyiniz leş. Hepiniz copy paste.
Evet ablacığım. Senin problemin neydi? Nasıl ya? Teyzenin torunu kaybolmuş. Müge Anlı'ya başvurmaya parası yetmemiş. Bizden yardım istedi. Duymuş bizim hünerimizi. O zaman uçalım. Ah işte bu. O ağaca çarpınca bir kendime geldim, bir rahatladım. Şimdi. Aga. Benzinlikte bir...
Telefonum saldırdığım rapçi videosuyla dolu.
Evet.
Bizim için yaratılmış gibi sanki bütün kent.
Of. Bacaklarım ağrıdı hep. Benim siyah Mercedes Jeep'i aldığım zaman 1,5 M para verecektim de gelmiyordu yanımda.
Yazılacak sokaklara maalesef bu çukurdan kurtulmanın yolu para.
Ben mi? Allah Allah.
Değişir sebepler ve sonuçlar. Değişir sebepler ve sonuçlar.
Benim bıraktığım dönem için mi diyorsun?
Problemin adı biz. Yeniliklerimiz yaratır tehlike her seferinde benim eksenimde değilsiniz. İzliyorum uzanıp mer. Senesimde lise mezunu olamadım ama saçlarım caddelerde diploma para. Fren ya da dur yok çarpsam bile emin ol düz duvara nasıl olabilecek. Yükselişimiz yine ZK. Tanıyoruz hepinizi böyle kabullenemeyiz göremedi şeytan. Soyarız melodileriyle doğaçlama hasıl elimdeki tek plan. Yeni ayırt edebiliyorsunuz sanırım rap ve Westside. Sonunda şu direksiyon üstünüze dönecek ve yaşam ışıklarını sönecek.
Sonunda şu direksiyon üstümüze dönecek ve yaşam ışıklarını sönecek.
Bu sefer yarınlar kalır kendi ellerime.
Aa,
Hakimiyet sıkmadığı sürece.
bu ne lan?
Saat 8 yönünde parıltılar görürsün merkezin herhangi bir yerinden. Ya burada kalırız ya bizimle göklere yükselir şehir ve ışıklar.
Ya eşek.
Bu bizi ayırt eden diğerlerinden.
A.
Ya.
Reddediyorum bu sistemin kurallarını.
Adamların araç koyduğu yerlere bak ya.
Yıkıyorum bütün setleri, duvarlarımı. Kalkan yapıyorum annemin dualarını. Ne kadar vursanız da boş bütün uğraşlarınız. Çünkü her gün hayalime koşuyorum her gün.
Lan. Ne yapıyorsun burada? Babaannen seni arıyor.
Bunun için yaşıyorum her gün.
Ha?
Bir üniforma taşıyorum her gün.
Kayıp çocuk. Çocuk.
M.O.B. Hırsım
Törpülemem gerek içimdeki ateşin bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım çevrem, evren. Açıkçası dünyayla aramda çok pürüz. Yıkık dökük evler, sorunlu bir mahallede büyüdüm. Getto kuşları genç ölür hapiste veya mezarda.
Ne? Kiliseye mi gideceksin?
Ellerini kaldır yukarıya, kimseden almadım feyz, sadece çapımda sarsılır eksen.
Sana yardım etmem mi lazım? Abla atla. Atla sikertim belanı.
Bencilim aslen ama paylaşabilecek bir şeyim oluşamadı halen.
Heh. Dur, sabit dur.
O yüzden ne dersen de yaptıklarımın farkında değilim aslında.
Kıpırdama.
Sıra bende yok diye düşünüyorum her seferinde kendime soruyorum niye acaba?
Kıpırdama, uçacaksın şimdi. Gerizekalı.
Dilimdeki siri çözemedim, senelerce denedim, en sonunda atlayabiliyorum iki basamak. Sınıfı geçebilirim sanırım, o kadar iyi durumda karnem ilk 2 senede ve bacanak.
Ne kodumun karısı.
Eskiden izliyorum pencereden demiştim yani ama şimdi işin içindeyim, arama. Kapalı telefonum, önceleri neredesin, o yüzden çevir yüzünü öteki tarafa.
Gel canım gel. Heh.
Öteki tarafa. Uğraşıp boşa yok, beni ben yapan şey seni sen kılıyor.
İyisin iyisin, bir şey yok. İyisin.
Elimden tutan yok, Gucci sar bu beden seni sal, yılanlar beni esir alıyor.
Sıkı tutun.
Paraları var ama niyetleri yok.
Ama bak sıkı tutun dedim.
Yüzümdeki bu ifade detayı koruyor, dinlediklerini sahtelikleri yaşatıyor.
Gerizekalı mısın abla sen?
Yazmakta senelerdir World Ghetto milyonerleri. 40 sene rap yapıp kaldıysa boş evin, kusura bakma da bu senin problemin estirdi kardeşim. Hem de daha değil reşit bile değiştir konu.
Kesinlikle bug değil bu.
Kanıtladım yeterince bu saatten sonra boş yapar isem rezillik olur ya.
Abla, abla sıkı tutun. Aa!
Ya benimle mesafeni koru. Oğlunun utanmasını istemez de affeni şakus ya. Düzgün uçamasan da en azından kaliteli otur.
İşte bu. Evet, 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 evet.
Yolunuz basit ayırır beni, o yüzden seviyorum Konu sadece rap değil, şan şöhret.
Asla bir sonraki hamleni tahmin etmelerine izin verme.
Para biz ürettikçe var, bu en net cevap.
Böcek lan.
Gereksiz çaban en iyi sen geber değil sen yaşa. Bu yüzden yarattıklarımın farkında değilim aslında.
Hanife! Niye söylüyorsun?
Tek isteğim babam arınsın endişelerinden.
Abla gel.
Gelmesin sonu huzur bulana dek peşimizden.
Abla koş. Koşsana. Bunun yaşlısı seni. Yürü. Yürü.
Mahallenin dibinden. Ya baba inanma, arındım caddenin ellerinden.
Bak kafanı öne eğiyorsun. Kıçımı izliyorsun. Senin gibi yaşlının ben.
Anne inanma, tuttum gökyüzünün ellerinden.
Yürü. Yürü. Papaz. Papaz günah çıkarmaya geldi bu abla.
İnanmazdı, değişti birden serüven.
Geç. Ben bir daha buralarda görmeyeyim. Tamam.
Bana inanma, çalıştım gece gündüz demeden.
Oo, birisi ırkçılıktan banlanmış.
Hırsımı törpülemem gerek, içimdeki ateşin bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım çevrem, evren. Açıkçası dünyayla aramda çok pürüz.
Ha Hanife, aynen aynen, kimse anlamadı.
Kuşları genç ölür hapiste veya
Kadını kiliseye götürüyoruz ya. Sevap işliyoruz işte.
yukarıya, bu tek çözüm.
Tamamen bitti mi işin? Ben kulaklığı kapatmışım. Ya ya.
Aslında
Ne vereceksin diye bir cümle mi var?
Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden.
Bak.
Tutamıyorum içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
Evet, ablayı da yerine ulaştırdık.
Sar omuzlarımı denim yakıcı bek, başarımın kanıtı hakiki deriden.
Şimdi burada bir görev varmış.
Tutamıyorum içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
Ya buyur kardeşim.
Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden.
Nedir mevzu?
Tutamıyorum içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
Ya adamın 5 tane ineği kayıpmış.
Sar omuzlarımı derim ya Gucci bag, başarımın kanıtı hakiki deriden. Tutamıyorum tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
Dedektiflikle başladık. Çobanlığa kadar düştük. Nasıl yani abi, çobanlık düşmek midir? Çobanlar düşmüş mü oluyor abi? Sen ne demeye çalışıyorsun abi?
Tuttum gökyüzünün ellerinden. Kimse
Abi duyar nasıl kasacağız abi? Lan inek! Çık arabanın üstüne. Koca P1'le hayvan taşımacılığı yapıyoruz ya. Yemin ediyorum yatacak yerimiz yok.
Kardeş sen ne yapıyorsun böyle, bir kadın kaçırıyorsun, bir inek kaçırıyorsun.
Kanka kiliseye götürdüm kadını ya. Kaçırmadım. Ha, ha şöyle ya. İnek dediğin uçtu amına. Bu bizim ranch'teki inek olmasın lan. Peki var mıdır? Var mıdır harbiden hatırlayan bir old? Yürü, yürü. Admin görmeden yürü. Geç abi, dayının yanına geç. Ama
Normalde bu görevler nasıl yapılıyor?
yanında yürüyorsun kanka. <laughs> Ama mantık olarak olamaz mı kardeşim? Ben P1 çok zenginim koyayım. 20 milyon param var. P1 ile hayvan taşımacılığı yapıyorum. Olamaz mı ya?
Tabii tabii olabilir.
P1'i geri alıyorlarmış değil mi?
O teyzeyle de o kadar yolu yürüyeceğim mi kral?
Evet. Ve orada soyuyorlar biliyor musun? İnek. İnek. Gel canım. Gel ya. Gel. Bu, ba, la, ba. Ya tam çıkacak gibi oluyor, çıkmıyor. Çık hadi. Ha, ha, ha. Tamam.
Neyse fay hattı kurulu hayvanlara tightline'ını bozacak saydam kaygan zemini bulup yerine dilini tutup parola sorulur evine sokul geri dön otur.
Gıpraşma. Gıpraşma. Ha.
Yorgunum montumun içinde korkularımı dondurdum o son değildi muson yağmuru taarruzunu gebertmeye gökten indirdik zehirle sunup riski koy kenara pedala bas merhaba rast gelir işin ama derin hesap felaket ibadetin orta halli bedeli peş peşe gelir ezan tez al canımı fezada yangın mezardan kalkıp gezeceğini mi sandım fındık Führer bile esir düştüğünden beri batarya tankla tam sansür tahtı.
Lan inek. Şimdi 2 oldu. Bu oda var bir tane 3. Şu uzaktakileri alalım önce. Ah. Ah, şakayı gördün mü? Ah, başım ağrı girdi. Ah, kim başım ağrı girdi. İnek gel arabaya binek. Ay. İyi.
Gel Allah aşkına beni bu acıdan kurtar. Gel. <laughs> Dur lan. Geçen gün böyle bir video izledim. Geyik Vadi içinde. Ne etkisi vereyim? Ya şöyle kıpraşma. Ha, sakin ol. Geldik, bir şey yok. Sakin. İnek uçuyor. Tamam. 3 oldu.
Grand'a gene mi güncelleme geldi kardeşim ya?
Geldi kanka o işte. Christmas mevzusu bitti. 110 tane anahtar patladı götümüzde. Artık seneye kadar bekleyeceğiz. Aman Allah söyletti bu arada.
Seneye aynı anahtarla çalışacağına eminsin yani.
Her sene öyle oluyor be. Kanka 3 senedir oynuyorum ben bu oyunu. İnek uçuyor diyorsun. Tekrar espri yapasım geliyor. Ne diyeceksin? İnek gel uçak mı diyeceksin? Hak kafiye de tutmaz. Sana mı? Yavşağa bak bir daha sövüyor. Ya böyle inek mi olur amına? Yürü lan. Heh. Ha. Çekilin, arkadaşınız geldi. Çekil. Çekil çekil çekil. Tamam, kaldı son bir tane. O da buradaki lavuk. Peki yeni tipim nasıl? Çok orijinal değil mi? Özellikle pembe zincirim. Dur izleyeceğim şimdi. Uçma uçma. Ya zıplayan inek mi olur ama? Çekilin, arkadaşınıza yer verin. Çekil çekil çekil. Normalde bak o kadar yolu şöyle getiriyorsun kanka böyle. Bayağı sen gidiyorsun, arkandan geliyor. Adamın ineği öndekini takip etme eğitimi var. Ama şuradan evine gelme eğitimi yok. Özlemcim hoş geldin.